Ne alabildin?
Sadece silahların yerini öğrenebildim. Çocukları yolladım.
İyi. Birazdan gelip alacaklar Abdülhey'i.
Onlar ne istiyorlar Abdülhey'den? Niye burada halletmiyorlar işlerini?
Şimdilik bizi ilgilendirmez. Kendi mekanları var. Ne yapıyorlarsa orada yapsınlar.
Öyle olsun.
Bürokratla gazeteci işini bitir Hakan. Zaten çok vakit kaybettik Abdülhey ile Zafer yüzünden.
Silahlar burada abi.
Usta yaşıyor mu Abdülhey?
Cesedi niye teslim etsinler Memati?
Kim kime teslim ediyor abi?
Vural kimin için çalışıyorsa ona teslim etti.
Usta burası kale gibi yer. Alper'den yardım isteyelim.
Olmaz Memati. Gürültü patırtıyla içeri girersek anında Abdülhey'in kafasına sıkarlar. Dürbünü versene.
Usta buraya iki kişi girilmez. Ne yapacağız?
Yapacağız bir şeyler Memati.
Sen kimsin?
Devleti sen mi kurtaracaksın lan? Atacak mısın lan imzayı?
Atıyor musun imzayı, atmıyor musun?
Kimse bana o imzayı attıramaz.
Senden sonrakini attırırız o zaman.
Ne yapıyorsun? Bırak, bırak beni!
Polat Alemdar emirleri kimden alıyor?
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sen ilelebet benimsin sandım. Ölürüm Sevdiğim, zehrim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Güzel olmuş ha usta.
Bir arada olmadıktan sonra hiçbir güzelliğin, ihtişamın önemi yok be Memati.
Biraz daha zorlarsak adam ölecek.
Konuşacak. İlaç verin.
Usta çok zoruma gidiyor. Şu duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bütün dünya susmuş sanki bizi dinliyor.
Sessizlikten öte çığlık mı var Memati? Abdülhey bu işler mafyaya benzemez dediğinde kızıyordum Memati.
Yine kızıyorum usta.
Ne diyeyim? Sana da kızmak yakışıyor Memati.
Usta plan ne?
Plan mı kaldı Memati? Gireceğim. Abdülhey'i alabilirsem alacağım. Alamazsam beraber öleceğiz.
E madem beraber öleceğiz, o zaman niye yapacağım edeceğim diye bir başına konuşuyorsun usta?
Sen gelmeyeceksin Memati.
Sen öleceksin, ben yaşayacağım, öyle mi abi?
Yok. Sen başka yerde öleceksin.
Ona eyvallah. Nerede?
Memati, Alper'i ara. Vural neredeyse öğrensin. Git oraya. Girebilirsen kafasına silahı daya. Biz eğer ölmüşsek sık gitsin. Eğer ölmeden onu öldürebilirsen sana bir liste vereceğim. Onları da tek tek öldüreceksin.
Ee, sonra?
Sonrası yok Memati. Sonrası musalla taşı. Elbet sana da bir silah dayayan olur. Hakkını helal et Memati.
Varsa helal olsun usta. Asıl sen helal et.
Helal olsun.
Ayılt şunu. Polat Alemdar emirleri başkandan mı alıyor?
Bu gece çok uzun olacak.
Evet, haklısın.
Bu kahve bizi kendimize getirir.
Hı hı.
Abdülhey.
İyi misin?
Abi.